Herkese merhabalar, oyun günlüklerine hoş geldiniz. Bugün Car Mechanic Simulator iki bin on sekizde karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. Bir araba geldi, çok aciliyeti varmış. Ben de hemen alıverdim. Genel olarak fena gözükmüyor. Arabanın nesi varmış? Ha, trigger parçaları değişecek. Ee, çok fazla gürültü var. Egzoz parçaları da alakalıdır herhalde. Bu ne? Oo, motor da bayağı sıkıntılıymış. Tamam kardeş, seni biz bir asansörümüze alalım. Aslında önce egzoz, egzoz problemlerini aslında önce gidermek istiyorum. Ha evet, yani direkt böyle egzoz borusunu gitmiş, orta susturucu gitmiş. Vallahi bunlarda bir problem gözükmüyor. Yani arka susturucu bir problem gözükmüyor açıkçası. Hmm, burada benzin pompası da nanay gibi durdu. Katalizörde de bir problem yok gözükmüyor ya. Tamam abi, indir aşağıya bakalım. Yani gürültü çıkartmasının neden olabilir ki? Egzoz manifoldunda mı problem var acaba? Ha, turbosu da problemli olabilir. Bir sökelim turbosuna bakalım. Vallahi bunlarda bir problem yok gibi.
Neyse şu anda biz en azından şu egzoz parçalarını bulduğumuzda orta susturucu ve egzoz borusunu alalım. Onları değiştirelim. Abi öbürsü herhalde motorla alakalı bir durum söz konusu. Anladığım kadarıyla. Tamam. Okey. Şimdi başka bir şey gözükmüyor. Susturucu, egzoz sistemiyle alakalı. Ah, evet. Motorda bayağı problemlerimiz var gibi gözüküyor. Şu envanter listesini önce bir kaldıralım. Turbo şarjı zaten. Şunu bir sat, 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 sat. Turbo şarjı sökecektik zaten. Onda bir problem gözükmüyor şu anda. Hadi şu motora bir bakalım. Önce bobinlerimizi sökelim. Sanki bir tane, evet bir tane bobin nanay belli. Motor üst tarafı da kötü gibi gözüküyor. Bu da değişecek herhalde. Yani pistonlar değişeceğine göre yakıt hattı da fena değil. Ha, trigger setini sökelim en başta olmazsa. Oo, bilyalar, milyalar, su pompası. Gergi bilyası değişecek. Belli. Kayışlar fena değil. Tabii bunu da sökmek zorundayız, mecburuz.
Abi motor bil adamın silindir e, kısmı çok kötü ya. Silindir kafası kötü abi. Bu değişecek. Yani trigger kayışı nasıl bilemedim ama trigger kayışı da nanay. Eksantrik piller güzel. Bir problem yok. Kam mili değişecek. Öbür kam mili fena değil. Sök abi bunu sök. Ha evet. Şey hatayı bulduk egzozla alakalı. Tabii. E, alt, alt kısma kadar gideceğiz. Motor kapağı değişecek gibi geliyor. Değil mi abi? Evet, değişecek. Hmm, evet. İki, iki piston kötü gözüküyor şu anda. Öbürsü fena değil bence. Marş motoru da güzel gözüküyor. Tamam. Yukarı kaldıralım arabayı. Önce yağını boşaltalım. Karteri söküp alttaki iki, orta iki pistonu sökelim. Boşalt abi yağını. Yağı temizmiş yalnız. Aa, abi kammili de nanay. Şimdi kammini sökmek için de yani vites kutusunu da sökmemiz lazım. Vites kutusunu sökmemiz için de önce ön aksı sökmemiz lazım. Tabi gergileri sökeceğiz. Gergileri sökmemiz için de tekerlekleri sökmemiz lazım. Bayağı bir işçilik var bunda be. Bayağı bir işçilik var. Tamam. Öbür tekeri de sökelim hemen. Tamam. Şimdi şunları önce olmazsa önce şunları bir sökelim. Yağ filtresinin durumu güzel gözüküyor.
Mecburen hepsini sökeceğiz abi. Hı. Tutucuları, mutucuları, bütün pistonları teker teker. Sonra da alışveriş listesinden bakacağız. Bu yatak mili de gitmiş belli. Yatak mili de gitmiş abi belli. Tamam, indir abi. Marş motorunu da sökelim. İyi, bunlara bir problem yok gibi. Güzel. Motor bloğunda herhangi bir problem yok gibi gözüküyor. Şurada benzin şeyi çok kötü ya. Hmm, benz-, benzin pompası kötü durumda gözüküyor. Tabii abi. Benzin pompasını da aldık. Başka bir şey gözükmüyor. Tamam, bir bakalım. Envanterimize bir bakalım. Şimdi alınacaklar listesini teker teker çekleyelim. Hı. Bir tane kontak bobini, valve kapağı, gerge bilyası, su pompası, trigger, kam, e, silindir kafası, egzozu, krank mili yatak başlığı, iki tane piston, krank mili ve benzin pompası. Sekmanların bir problem gözükmüyor.
Gel abi alışveriş listesi hemen. Bir tane kontak bobini. I dört. Gergi bilyamızı da alalım. Nerede abi su pompam I dört? Al. Direkt trigger kayışımızı da alalım. Bir tane kam mili. Silindir kafası I dört. Burada. Oo, yalnız iyi para aldı ha. Egzoz manifoldu I dört turbo. Al. Güzel. Alışverişimizi tamamladık. Gel abi listemizin hepsini şunları bir işaretleyelim. Hmm, akü de gitmiş yalnız. Bir tane ekstradan akü alacağız. Tamam, aküyü yukarıda değiştiririz, problem değil. Hemen şurada krankın, hemen krank millerimizi takalım. Güzel. Aslında bunları değiştirseydin abi iyi olacaktı ama neyse, sıkıntı değil.
İyi tamam. Yani yukarıdan pistona taktıktan sonra tekrar aşağı indirebiliriz. Şuradan bir marş motorunu unutmadan takalım. Tamam, hazır buraya gelmiş. Hepsini takalım ya. Bujilerde bir problem yok gibi zaten. Güzel. Eksantrik, enteresan. Eksantrik dişleri çok iyi durumda ama trigger kayışı kopmuş durumda. Acaba ah yenisini taktık. Olsun, kalitesini takalım abimize. Tak abi yenisi su pompasını da. Ha şu aküyü de bir alalım. Yenisini takalım.
Dur abi, dur, yanlış, bunu sök bir daha lütfen. Yani o kadar da değil. O kadar da değil. Şu elimdekilerde bir aslında şey yapmam lazım benim ya. Çıkartmam lazım bir şekilde. Tamam. Okey abi. Değişenleri bir çıkartalım. Trigger seti tamam. E, motor seti e, şimdi piston parçalarını taktıktan sonra onlar da tamam olacak. Bunlar da tamam. Okey abi, kaldır. Şu benzin, yeni benzin pompasını da takalım. Okey, pistonları taktık. Şimdi piston şu şeylerini takalım. Bağlantı parçalarını takalım. Alt kapağı da takıp yağımızı doldurup arkadaşı yolcu edelim. Mükemmel. Güzel iş çekti. Yağımızı dolduralım. Spoil. Yağların efendisi. Tamam, yeter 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 yeter. Evet kardeş, teşekkür ederim. Hayırlısını gör. Güle güle, kazasız belasız kullan. <laughs> Pardon pardon. Sorry sorry abi, tekerlek yok, ön ask yok. Ay çok ayıp oldu ya. Abi nasıl unuttuk biz bunu ya? Aa. <laughs> Tövbeler olsun.
Aman. Sen gel arabanın ön takımını dağıt, toplama, ondan sonra bir de bay bay yap. Vallahi adam dalga geçti bizimle vallahi. Ay birden kendimden utandım. Nasıl bir tamirciyim ben ya. Abi kusura bakma, birden dalgınlığıma geldi. Hayrını gör. Ay Allah'ım, şaka mı bu ya? Pardon. Bugün inanılmaz dalgınım abi. Bugün inanılmaz dalgınım. Vallahi çok dalgınım bugün. Çok enteresan işler oldu bugün ya. Neyse, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şöyle daha akşam olmadan şöyle basit böyle trigger güzel. Al abi. Gel abi hemen. Güzel araba. Hemen al abi asansöre, hemen değiştirelim biz senin trigger setini. Okey. Tamam. Başlayalım hadi pervaneden. Araba ilginç bir araba. Bunun triggeri içindeydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Tabii tabii şurası. Hmm, bu zincirli. Kayışı değil abi. Tamam. Şey pardon. Envanterimize bir gidelim. Senin nelerin eksik? Şu. Hop pardon. Şimdi en başta bir listemizi bir silelim.
Pardon. Şöyle listemizi silelim. Envantere gidelim. Şimdi bunu bekle. Bunu ekle. Bunu ekle. Ve bunu ekle. Dört tane parçamızı alalım. Nerede abi listem benim? Tamam. Eksantrik diş, dişli V sekiz sıfır H. Gel. Trigger zincirimizi de alalım. Su pompasını da alalım. Evet reis. Ben senin şeylerini aldım. Eksantrik dişlin senin değişecek. Trigger. Yeni triggerin. Hayırlı olsun. Kapağını takalım hemen. Bunun kapakları da bayağı sağlammış ya. Ha evet, yeni su pompan. Eyvallah. Yine bekleriz. Kolay gelsin. Evet, bugünlük de dükkanımızı kapatalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz lütfen like tuşuna tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.